Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürü Mehmet Akyol, Kütahya'da bir yıl içerisinde 6.920 bebeğin dünyaya geldiğini söyledi. Akyol yaptığı açıklamada, Kütahya'da 2011 yılında canlı doğan bebek sayısı 6.815 iken 2012 yılında %1,5'luk artışla bu sayının 6.920 olduğunu ifade etti. Akyol, Kütahya, Türkiye genelinde canlı doğum sayısında en yüksek sayıya sahip 45. il olup ülkemizdeki toplam canlı doğumların binde 5'i Kütahya ilinde gerçekleşmiştir. Kaba doğum hızına bakıldığında 2011 yılında Kütahya ilinde bu oran binde 11 iken 2012 yılında binde 12,2'ye yükselmiştir. Diğer bir ifade ile 2011 yılında 1000 nüfus başına 11 doğum düşerken 2012 yılında 1000 nüfus başına 12,2 doğum düşmüştür. Kütahya, kaba doğum hızı sıralamasında en yüksek değere sahip 67. il konumundadır. Kütahya ilinde toplam doğurganlık hızı 2011 yılında 1,52 çocuk iken 2012 yılında 1,54 çocuktur. Yani bir kadının doğurgan olduğu dönem boyunca doğurabileceği ortalama çocuk sayısı 2012 yılında 1,54'tür. Kütahya toplam doğurganlık hızı sıralamasında en düşük değere sahip 7. il konumundadır dedi.